Gel dokuz dörde çabuk koş. Yerini biliyor musun dokuz dördü? Orası seni bak. I'm gonna come on you guys. Oh yeah.
Hello.
Medikit falan yok mu burada?
Kaan, sana kötü bir haberim var. Bu cringe seslerini herkese verdim.
Öyle işte. Bunları Kalsa beş sıfır geldi.
Gosit! Geldi. Geldi orospusu geldi, orospusu geldi. Vur vur. Amına koy, amına koy. Vur lan vur, ağzına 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 vur. Gelecek, hazırlan hazırlan. Hazırlan, gelecek. Geldi geldi bak, vur vur, sık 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 sık. Lan sık sık, canı az canı az. Canı az canı az. Canı az. Vur vur ananı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
beş, dört, üç, iki, bir dön.
Evimizi sikeyim.
Yancı.